Liderliğin 21 yasasını konuşurken bu konuşmaya ilk başlayacağımız yer elbette geniş ufuk yasası olmalıdır. Geniş ufuk yasasından söz ederken değerli izleyiciler, liderlik yeteneği aslında kuruluşun üzerindeki, yani nereye liderlik ediyorsa o kurumun ya da o kuruluşun, o örgütün üzerindeki etkisini anlayabilmek için liderin sahip olduğu geniş ufkunun çok büyük bir önemi var ve eşbirliği var hatta. Eğer liderlik potansiyeli düşük birisinin, geniş ufku olmayan birisinin liderlik ettiği bir organizasyonu düşünürseniz, ki belki eminim siz liderlik ettiğini düşündüğü bu şekilde düşük potansiyelli kişilerin kurumlarında çalışmış ve bu deneyimi elde etmiş olacaksınız. Bu kurumların da ufuk açısından, vizyon açısından, gelecek açısından büyümediğini, büyütülemediğini göreceksiniz. Peki o zaman burada neyi söyleyebiliriz? Liderliğin vazgeçilmez 21 yasasındaki birinci maddenin potansiyeli yüksek, yani geniş ufku olan bir lider adayıyla birlikte bunu yapabiliyor hale gelmek lazım. Onun için de liderlik pozisyonlarına seçimler yapılırken, atamalar yapılırken, yani liderlik basamaklarının ilk pozisyonu olan atama basamağına birisini koyarken onun ne kadar potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Burada da temel şu tartışma aklımıza geliyor. Hani bu serinin bütününde tartıştığımız lider doğulur mu yoksa lider ölünür mü? Tabii lider doğulacak, lider ölünecek. Yoksa lider doğmayıp lider ölünür mü acaba? Yani sonradan liderlik mümkün müdür, geliştirilebilir mi? Pek çok kişi toplumda doğuştan gelen yeteneklerle olacağını söylerken biz ise şunu söylüyoruz. Liderlik doğuştan bazı potansiyellerle doğmak demektir aslında. Yani doğuştan potansiyeli yoksa evet, gerçekten liderliğin geliştirilebilmesi bu 21 yasayla da çok zor olabilir. O yüzden birinci adım güçlü liderleri güçlü kurumlarla bir araya getirebilmek ve o organizasyonların yönünü başarıya doğru yönlendirebilmek, çok güçlü liderlik kapasiteleri sergilemek için o kurumların da öncelikli olarak liderliği geniş ufku olan, geniş vizyonu olan, yani potansiyeli olan birisini bulup o pozisyona getirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla sizin belki de bu noktada şu hatırlatmayı yapmakta fayda var. Bugünlerde ülke toplumunda çok sıklıkla konuştuğumuz liyakat meselesinde olduğu gibi herhangi bir liderlik postuna seçeceğimiz kişinin de liderlik temel yeteneği olan geniş ufku olabilen birisini bulup seçip ondan sonra yerine koyabilmek gerekiyor. Dolayısıyla organizasyonla bütünleşecek olan bir ufku varsa, potansiyel bir uzak görüşü varsa, büyük ufkuyla bir araya geldiği zaman öğrenerek bunu liderliğin sonraki basamaklarına çıkartabilme avantajı vardır. Dolayısıyla bizim herhangi bir kuruma yapacağımız ilk liderlik postu atamasında yeteneğe bakıyoruz. Yeteneği bulduktan sonra diğer adımları ve diğer yasaları tartışabiliriz. O halde Güçlü bir liderlik için birinci adım liderlikte ufuk yasasıdır diyoruz. Yani geniş ufku olan, potansiyeli olan, potansiyelli kişiyi bulup onu geliştirmek üzere organizasyon, kişiler olarak odak noktası haline gelmemiz lazım. Birinci yasa liderlikte geniş ufuk yasası.